Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Solana altyapısında olan Sollet cüzdanının nasıl kurulduğunu ve nasıl kullanıldığını anlatacağız. Hazırsak hızlıca başlayalım videomuza. Kurulumu ve kullanımı oldukça basit bir Sollet cüzdanını nasıl elde edeceğimize başlayalım. Öncelikle arama kısmına Sollet cüzdan yazalım. Şimdi burada iki tane şey var. Birincisi Sollet cüzdanı direkt kendi yerine girip oradan yapabilirsiniz. İkincisi de Chrome uzantılardan girip yapabilirsiniz. Her iki yöntemde de aynı yere çıkıyorsunuz. Öncelikle Sollet Chrome eklentisine gidelim. Şimdi bu eklentiyi öncelikle Chrome'a yükleyelim. Çünkü biz bu eklentiyi daha sonrasında da kullanacağız. Uzantıyı ekle diyorum. Uzantımız eklenirken tekrar hatırlatmakta fayda var. Burada sunucunun Sollet olması ve indirici sayısına göre verilen yıldıza göre bir kontrol yapabilirsiniz. Her iki yerden de ulaşabilirsiniz. Şimdi ben Sollet cüzdanımı indirmiş oldum. Şurada uzantılar kısmına geliyorum. Uzantılar sekmesine bastığım zaman bakın burada Sollet cüzdanı görüyorum. Şurada pinle kısmı var. Sabitleyerek ben bunu tarayıcıma sabitleyebilirim. Şimdi Sollet cüzdanı açtığım zaman bakın burada bana hemen bir kelimeler veriyor. Ben bunu kendim daha rahat görebilmek için Expanded View diyerek tarayıcıda açıyorum. Şimdi açtığım zaman daha farklı kelimeler verdi. Şimdi ben her bunu açtığımda bakın bir daha yenileyeyim. Şimdi kelimeler gene değişti. Tekrar yenileyeyim bir daha görmeniz için. Şimdi kelimeler tekrar değişti. Cüzdan her kurulana kadar bu kelimeleri sürekli değiştiriyor. Siz dolayısıyla kullanacağınız kelimeleri burada kopyalamanız sizin için önemlidir. Bunu kopyalayıp bilgisayarınıza veya farklı yerlere mutlaka ve mutlaka kaydedin. Çünkü size ileride bunlar lazım olacak. Şimdi ben bunu kabul ediyorum ve sizden bunu indirmenizi istiyor. Bu backup dosyası, yani lazım olduğunda bu dosyayı yükleyerek de tekrar cüzdanınıza ulaşabilmenizi sağlıyor. Şimdi bunu indirdikten sonra continue diyorum. Şimdi benden o kelimelerin aynısını tekrar istiyor. Tekrar yerine yapıştırıyorum kopyaladığım kelimeleri. Devam diyorum. Şimdi benden şifre istiyor. Şifreyi yazıyorum ve cüzdanı oluştur diyorum. Şu an gördüğünüz gibi cüzdanım oluştu. Artık ben cüzdanıma ulaşabiliyorum. Buraya da geldiğimde bakın şöyle şifremi gireyim.
Unlock dediğimde bakın cüzdanım aynı cüzdanı görebiliyorum. Şimdi buradan da buradan da ulaşabilirim cüzdana. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi burada önemli olan şu sizin Solana adresinizdir. Yani siz Solana göndermek istediğinizde başka bir yere bir Solana adresi veya buraya yatırmak istediğinizde de bu adresi kopyalayarak yatırabilirsiniz. Şimdi diğer bir özelliği Solana cüzdanlarda, Sollet cüzdanda şöyle bir özellik var. Şu kısma geldiğinizde token ekleyeceksiniz. Fakat burada her eklediğiniz token'ın, yani kripto paranın Solana altyapısında hepsi için para ödersiniz. Bu da yaklaşık şu anki Solana fiyatıyla 20-25 cent gibi bir para yapıyor. Bu da her, yani TL olarak 2 liraya yakın bir para. Burada eklediğiniz her token için bu parayı ödersiniz. Örnek olarak ben eklemeye çalışayım. Mesela Tether'i Solana altyapısında ekle dediğimde bakın bana bir hata gönderdi. Bu hata benim şu an cüzdanımda Solana olmadığı için bu token'ı ekleyemedi. Solana cüzdanım diğer Phantom cüzdandan en önemli farkı budur. Buraya yatırmak, çekmek dışında token eklemek de ücretlidir. Yani siz ücret ödeyerek token eklersiniz buraya. Bunun dışında şuradaki gördüğünüz adres Solana adresinizdir. Bunu küçük ekrandan da göstereyim. Her açtığınızda burada sizden şifrenizi isteyecektir. Bu şifreyi unlock diyerek giriyorum. Bakın burada refresh ederek görebilirim. Bu benim kendi main ana adresimdir. Buraya tıklayarak sol adresimi görmüş oluyorum. Şurada gönder dediğimde benden Solana adresi istiyor. Bu adresi yazıyorum, Solana adresini maksimum diyorum ve gönderiyorum. Solana altyapısında bütün işlemler Solana coin ile yapılır. Bunun nedeni şudur. Her ağlarda ana yakıt o ağın ana coin'idir. Dolayısıyla siz burada gönderme işlemlerinde, token ekleme işlemlerinde veya burada başka borsalarda, yani Solana altyapısını kullanan Solanium gibi, Raydium gibi borsalarda, DEX borsalarda işlem yaptığınızda da gene Solana harcarsınız. Çok az bir miktar olsa bile, yani fee'leri çok düşük olsa bile cüzdanınızda mutlaka belli bir miktar Solana olmak zorunda bu cüzdanı kullanıyorsanız. Bu cüzdanı bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada account'unuzdan eğer başka yerlerden aktarmak istiyorsanız bu kısmı kullanabilirsiniz. Sizin Solana adresiniz bir tane. Yani buraya göndereceğiniz, alacağınız tüm tokenları buradan yapabilirsiniz. Kendi içerisinde swap borsası var. Buradan da swap yapabilirsiniz. Bunun dışında eğer siz network seçmek istiyorsanız buradan network'ünü seçebilirsiniz. Fakat network'leri Solana altyapısında farklı ağları şu an Sollet cüzdanda ekleyemediğiniz için çok bir anlamı yok. Bunun dışında bunu şu kısımdan tarayıcınızda açabilirsiniz. Onun dışında eğer FTX kullanıyorsanız oradan buraya direkt aktarım yapabilirsiniz. Bu şekilde Solana altyapısındaki Sollet cüzdanı kullanabilirsiniz. Onun dışında başka bir cüzdan özelliği bulunmuyor Sollet cüzdanların. Sadece Solana altyapısında çalışıyor. Phantom'dan en büyük farkı burada eklediğiniz her kripto paraya ücret ödemeniz. Phantom'da öyle bir şey yok. Orada istediğiniz kripto parayı ekleyebilirsiniz. Sağ üstte linkini bıraktım. Oradan da gidip Phantom cüzdanı nasıl kurulduğunu ve nasıl kullanıldığını bakabilirsiniz. Solana cüzdanı kurmak, Sollet cüzdanı kurmak bu şekilde gayet basit. Buradan account'unuza gelebilirsiniz. Aynı şekilde olduğu gibi. Buradan hardware denilen soğuk cüzdanla bağlantı yaparak da içine ekleyebilirsiniz. Farklı account'lar da ekleyebilirsiniz içerisine. Import private key dediği anahtar kelimeleri yükleyerek birden fazla cüzdanı içerisinde yükleyebilirsiniz. Onun dışında eğer Solana altyapısında ne olduğunu ya da cüzdan hareketlerinizi görmek istiyorsanız şuradan View on Solscan'den basarak kendi cüzdanınızla ilgili bütün işlemlere aynı Etherscan, BSC Scan'de olduğu gibi ulaşabilirsiniz. Bu sizin bir tane Solana altyapısındaki cüzdan adresinizdir. Bu adreste Solana altyapısında token veya kripto para veya coinlerinizi gönderebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sollet cüzdan veya Phantom cüzdanla ilgili soru ve görüşlerinizi de aşağıda yorumlar kısmına yorum bırakarak bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.